Tehlike dolu kazalar yine çok can yaktı. Malatya'da kaza ihbarına giden iki polise olay yerinde tır çarptı. Aracın altında kalan polislerden biri şehit oldu, diğeri yaralandı. O feci kaza ve kameralara yansıyan tehlike dolu kazalar var sırada.
Kaza yapan aracın başındaki iki polis kontrolden çıkan tırın altında kaldı. Feci kazada polis memuru Lütfü Beykoz şehit oldu. Mesai arkadaşı Mehmet Hanifi Türkmen yaralandı.
Yavaş yavaş kaldıralım.
Kazanın adresi Malatya Adıyaman Karayolu Doğanşehir mevkiiydi. Cam pazarının kurulduğu yolda ekipler hızla alarma geçti. Polis memuru Mehmet Hanifi Türkmen ağır yaralıydı, hastaneye kaldırıldı. Metrelerce sürüklenen polis memuru Lütfü Beykoz şehit oldu. Tır sürücüsü gözaltına alındı. Polis memuru Beykoz'un cenazesi Malatya İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki tören sonrası toprağa verildi. Alkollü sürücü aracın kontrolünü kaybetti, kameranın açısına böyle girdi. Dört araca çarparak durabildi. Kazada ortalık savaş alanına döndü. Antalya'dan Bursa'ya yol alan yolcu otobüsü Eskişehir'de kontrolden çıkıp takla attı.
Devrilmesiyle uyandım. Takla atıyorduk uyandığımda.
Feci kazada bir yolcu hayatını kaybetti, otuz kişi de yaralandı.
Emniyet kemerim sayesinde kurtuldum.
Elazığ'da ise trafik kazası değil ama şantiye alanındaki kaza iki cana mal oldu. Biri on yedi, biri daha on altı yaşındaydı. Murat Ateş ve Yusuf Gözel şantiyede operatör olmadığı sırada iş makinesine bindi. İki arkadaş ölüme böyle gitti. Feci kazada iki genç devrilen aracın altında kalıp can verdi. Şantiyede ölüme ilişkin soruşturma sürüyor.